Merhaba sevgili öğrenciler, sevgili arkadaşlar. Yeni bir fizik dersi videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere TYT fizik konusu olan basınç konusunu anlatacağız. İlk konumuz katı basıncı. Katı basıncı fiziğin basınç konusunda nispeten daha anlaşılır olan, soruların daha kolay geldiği bir kısım. <clears throat> Bu kısım soruları artık böyle formülde yerine koy, soruyu bul şeklinde değil de daha çok arkadaşlar sorularımız günlük hayatta ilişkilendirilerek soruluyor. Evet, konumuza başlayalım. Şimdi basınç dediğimiz ifade birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç diyoruz. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete. Şimdi buradan P dediğimiz basınç, G dediğimiz kuvvet, ağırlık, S dediğimizde yüzey alanı. Yüzey alanı. Ama hangi yüzey arkadaşlar? Temas yüzeyi. O halde ağırlığı G olan, yüzeyi de S olan bir cismin yüzeye uyguladığı basınç P eşittir G bölü S ile hesaplanır. Buradan basıncın birimi Newton bölü metrekare olarak hesaplanır. Bu da arkadaşlar Pascal dediğimiz birime eşit. Pascal Numa'dan aklınıza kalsın. Şimdi basınç cismin ağırlığına ve temas yüzeyine bağlı. Biz bazen basıncın çok olmasını, bazen de az olmasını isteriz. Nasıl sürtünme kuvvetinin bazen çok olması işimize yarıyor, bazen çok olması işimize yaramıyor ise basıncın da çok olup veya az olması işimize yarar. Şimdi arkadaşlar, çivilerin uçlarının sivri olması basıncın çok olmasını istediğimizdendir. Bıçakların uçlarının keskinleştirilmesi basıncı arttırmak istediğimizdendir. Ama yük kamyonlarının, ağır yük taşıyan vasıtaların arka tekerlerinin bir değil de iki tane, iki sırasının ikişerli üçerli olması bunların basıncı üzerlerine binen yükten dolayı artan basıncı azaltmak istemelerinden dolayıdır. Şimdi basınçla ilgili birkaç tane size serbest cisim diyagramı gösterelim. Boru değil. Evet. Şimdi şöyle Ağırlığı G olan bir cisim. Yine ağırlığımız G olan üzerinden F kuvveti etkeden bir cisim. Yine ağırlığımız G fakat F kuvvetimiz belirli bir açıyla etkeden bir cisim. Ve siz yine ağırlığınız G üzerine başka bir cisim ekleyerek yaptığınız cismin tabana uyguladığı basınçları bulalım. 1. Arkadaşlar bunların hepsinin de yüzey alanı S olarak söyleyelim. Bunda bir sıkıntı yok. Buradaki basınç G bölü S'dir. İkincide basınç arkadaşlar, ikincide basınç P net kuvvetimiz G artı F'tir. Dikkat edin, aynı yönlü G artı F bölü S'dir. Üçüncüde basıncımız yazılırken arkadaşlar kuvvetin bir Y bileşeni var. Kuvvetin bir de X bileşeni var. Bizim için lazım olan kuvvetin aşağı yönlü olan Y bileşeni. O halde G artı Fy bölü S şeklinde bunu yazıyoruz. Diğerinde de iki cisim üst üste bindiğinde toplam ağırlık G1 artı G2 bölü en taban yüzeyi bölü S olarak bunu yazıyoruz. Arkadaşlar katıların basınçları cismin şekline bağlıdır. Ama basınç kuvvetleri cismin şekline bağlı değildir. Basınç kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Yani bu önemli. Yorum sorularınızda karşınıza çıkabilir. Şöyle düşünün. Yüzeyi S ve 2S olan cismi iki farklı konumda konumlandıralım. Şöyle. Birinci durumda basıncımız nedir arkadaşlar? Birinci durumda basıncımız ağırlığımız G kadar G bölü 2S'dir. İkinci durumda basıncımız ne kadardır arkadaşlar? P eşittir G bölü S kadardır. Gördüğünüz gibi iki durumda da basınçlarımız farklı farklı çıkmıştır. Neden farklı çıkmıştır arkadaşlar? Çünkü temas yüzeyimiz değişmiştir. Ama F dediğimiz basınç kuvveti Her iki şekil içinde aynıdır arkadaşlar. Yani cismin ağırlığına eşittir. Bir cisim mesela şöyle düşünün. Kalemimiz burada duruyor. Bunu böyle de tutsam, başka bir açıyla da tutsam, dik de tutsam basınç değişir. Ama basınç kuvveti cismin ağırlığına eşittir katılarda. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. İkinci bir durum, özel bir durum. Cisimlerin şekillerinin basınca etkisi. Yani cismi parçalarsak, kesersek, bölersek ne olur ona bakalım. Şimdi arkadaşlar, basınç dediğimiz olayda siliyorum şuraları. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bizim videolarımız biraz amatör ruhlu videolar. Yani böyle şekil cicileme bicileme işimiz yok. Ne varsa arkadaşlar elimizde onu kullanıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yapmamız gereken başka bir durum var. Elimde şöyle üzümlü bir kekimiz var. Güzel bir kekimiz var. Bunun ağırlığı G kadar, taban yüzeyimizde S kadar. Basıncımız ne olur arkadaşlar? G bölü S olur. Şimdi bunu biz arkadaşlar yukarıdan aşağıya dümdüz eşit parçalara böldük. Düzgün şekilli parçalara böldük. Buradaki her bir parçanın da basıncı yine P kadardır. Gördüğünüz gibi düzgün şekilli bir cismi düzgün şekilli olarak dikey olarak böldüğümüzde basıncında bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Şimdi bunu genelleyelim. Şimdi aynı şekli tekrardan çiziyorum. Bakalım arkadaşlar ne olacak? Birinci parçamız ve şöyle 3 parçaya böldüm. Bir nolu parça, 2 nolu parça ve 3 nolu parça. Bakalım bu parçaların her birinin basıncı ilk basınç P'den daha mı büyük, daha mı küçük ya da eşit mi? Şimdi şekli düzgün olan birinci şekilde cismin basıncı G bölü S'dir. Arkadaşlar birinci şöyle taradığım kısım düzgün şekilli kesildiği için ağırlık azalmıştır ama yüzeyin azalma oranı da aynı olduğu için buranın basıncı yine P'dir. Yani P1 basıncımız arkadaşlar P'ye eşittir. İkinci şeklimizi altına çiziyorum. Bakın anlaşılmasının daha net olması için şöyle çiziyoruz. Görüldüğü gibi şeklimiz yukarıya doğru genişliyor. Normalde şöyle olsaydı düzgün bir şekilde arkadaşlar, bu taradığım kısmın basıncı P olacaktı. Ama şu üçgen kalan kısım sanki fazladan oraya yapıştırılmış bir kütle gibi düşünürseniz ağırlığın arttığını, birim yüzeye düşen ağırlığın daha fazla olduğunu görürsünüz. O halde basınç P'den büyük olacak arkadaşlar. Basıncımız P'den büyük olacak. Üçüncü şeklimizde ise şöyle, şurayı biraz küçültelim. Şöyle bir şeklimiz var. Bu normalde taban alanımız şu şekilde düz olsaydı, şu taradığım parça çıkarılıp atılmamış olsaydı basıncımız P olacaktı. Ama şu taradığım kısım sanki parçası kesip atılmış gibi. Yani ağırlık birim yüzeye düşen ağırlık azalmış. Çünkü parça düzgün şekilde olmaktan çıkmış. İkinci şekilde parçada şu üçgen kısım fazlalık kısım olarak artmış gibiydi. Ama son şeklimizde şu kestiğim kısım atılmış gibi, yani azalmış ağırlık. O halde P3 P'den küçük olacak. O halde arkadaşlar sıralama yaparsak P2 büyüktür P1'den, o da büyük P3 şeklinde oluyor. Buradan şöyle bir genelleme yapabiliriz. Düzgün şekilli cisimler düzgün kesildiği takdirde, dikey olarak düzgün kesildiği takdirde basıncında bir değişiklik olmaz. Ama düzgün kesilmez ise nasıl kesilirse kesilsin basıncında mutlaka değişiklikler olacak. Şimdi arkadaşlar birinci şeklin bir ana şekle göre basıncı değişmiyor ama basınç kuvveti azalıyor. Neden azalıyor? Çünkü cismin ağırlığı azalıyor, değil mi? Parça küçüldü. Ağırlığı azaldığı için basınç kuvveti de azalmış oldu. Şimdi sevgili öğrenciler, basınç konusunda katıların basıncıyla alakalı söyleyeceğimiz şeyler 3 aşağı 5 yukarı. Bunlar katılarda cisimlerin şeklinin değişmesi basıncını değiştirir ama basınç kuvvetini değiştirmez demiştik. Onu da tekrardan bir şekilde göstereyim size anlaşılması bakımından, daha net kavranması bakımından. Şimdi arkadaşlar Genişleyen bir kabımız var. Gördüğünüz gibi bir de şöyle birinci kabımız genişliyor, ikinci kabımız daralıyor. Bunların üzerinde arkadaşlar aynı G ağırlığındaki maddemiz bu. Bunun ağırlığında bir değişikliğimiz yok bizim. Ağırlığımız aynı. Yüzey alanımız birincide S, ikincide 2S olsun. Şimdi burası 2S, burası da S oldu. Cisim aynı cisim. Boru değil. Başka bir tarafa gitmesi gelmesi yok. Sadece şekli, konumu itibariyle temas eden yüzeyini değiştirdik. Yani şu silgi bu şekilde durursa da aynı silgidir. Ters çevirdik, bu şekilde de dursa aynı silgi. Ama basınç farklılaşır. Şimdi buradaki basınç P1 ağırlık bölü S eşittir. Buradaki basınç P2 ise ağırlık bölü 2S eşittir. Görüldüğü gibi P1 P2'den büyüktür arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiniz şu. Bunların ağırlıkları aynıdır. Basınçları farklıdır ama basınç kuvvetleri F1 ile F2 yine birbirine eşittir diyeceğiz arkadaşlar. O bakımdan maddelerin, katı maddelerin basınçları değişebilir ama basınç kuvveti aynıdır aynı madde için. Düzgün şekilli cisimlerin basınçları öz kütlelerine bağlı olarak nasıl yazılabilir arkadaşlar? Onu da size gösterelim. Kısaca şöyle. Şekli düzgün olan bir cismin mesela <clears throat> bakın dikdörtgen prizması A, B ve C. Şimdi basıncı nasıl yazıyoruz? Arkadaşlar 2, 3, 4 olsun. Bunun basınç neydi? P eşittir G bölü S. G'si yerine öz kütleden hatırlayın M bölü V'den. M nedir arkadaşlar? D çarpı V. D çarpı V bölü S olarak yazıyoruz. Burada yer çekim ivmesi de var arkadaşlar. Unutmayın, sözel bir soru sorulduğunda yorum sorusunda sözel olarak o da var. Evet, şimdi D çarpı V çarpı bölü S yüzeyi olarak yazdık. Buradan D hacmimiz ne kadar? A çarpı B çarpı C kadar.
Yüzey alanımız ne kadar? A çarpı B kadar. Gördüğünüz gibi sadeleşirse D çarpı C kalır. C dediğimizde bu prizmanın yüksekliği. O halde arkadaşlar basınç H çarpı D'dir. Bir düzgün şekilli cismin basıncı o cismin öz kütlesi ve yüksekliğinin çarpımına eşittir. Düzgün şekilli bir cismin basıncı. Bu pratik bir kural. Buna bakarak arkadaşlar ayrı ayrı kütle, ağırlık, kütle, işte hacim hesaplamanıza gerek yok. Direkt öz kütle ile yüksekliğin çarpımından bunu bulabiliriz. Silindir için de bu geçerlidir. Küp için de bu geçerlidir. Demek ki neymiş arkadaşlar? Maddeler düzgün şekilde oldukları sürece o maddenin öz kütlesi ve yüksekliğinin çarpımı maddenin basıncına eşittir. Şimdi sevgili öğrenciler, bundan sonraki videomuzda katı basıncıyla ilgili sorular çözeceğiz. Daha önceki hızlanan ve yavaşlayan hareketle ilgili örneklerimizi, soru çözümleri videomuzu, yorum sorularıyla ilgili videomuzu izlediyseniz eğer, soruyu çözerken de konu anlatımı yapıyorum ben. Atıfta bulunuyorum. Bilgilerimiz tazelensin. Hangi bilgiye ihtiyacımız var bu soruyu çözmek için gibi değerlendirmeler yapıyorum. Lütfen abone olun. İzlediğiniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey öğrencilerimiz için. Gördüğünüz gibi bizim videolarımızda tamamen amatör ruhla çekilmiş videolar. Hiçbir oynama, düzeltme, kamuflaj yapma işi yok. Montaj işimiz yok. Ne çekiyorsak onu aynen yansıtıyoruz. İşin mutfağındayız biz. Bu işin mutfağında bizler varız. O yüzden takipte kalın. Videolarımız sizler için. Hiçbir maddi amaç ve beklentimiz yok. Sevgili öğrenciler. Sadece sizin ileride daha iyi üniversitelerde daha iyi kariyer yapmanızı istiyoruz. İnşallah bu amaçlarınıza ulaşırsınız. Hepinize iyi günler diliyorum. Fizikçi Hakan'ı takipte kalın.